Dünyanın en önemli konusu su. Su hayattır. Vücudumuzun yüzde altmış beşi sudur. Kanımızın yüzde doksanı sudur. Su sağlıktır. Temel hijyen kuralları.
Sağlık için
bir insan bir günde
en az iki üç litre su
içmelidir.
Bir adet A dört kağıdı üretimi için on litre su.
Bir kot pantolonun üretimi için on bir bin litre su.
Bir hamburgerin üretimi için üç bin altı yüz altmış sekiz litre su tüketilmektedir.
Yalnızca üç gün susuzluğa dayanabiliriz.
Bugün iki virgül üç milyar kişi
temiz suya hasrettir.
Her yıl sudan kaynaklanan nedenlerden dolayı
yedi milyon insan
hayatını kaybetmektedir.
iki bin yirmi beş yılında
dünya nüfusunun üçte biri
susuz kalacak.
Ve dünyadaki suyun sadece yüzde biri içilebilir.
Dünyadaki tatlı suların yüzde doksanı Antarktika'dadır.
Bulaşıkları elle yıkarsak
makinenin harcadığı suyun neredeyse
yedi katını harcarız.
Bir duş ortalama yetmiş beş litre su harcar.
Saniyede bir damla akıtan musluk.
Yılda yaklaşık altı ton
su kaybına yol açar.
Bir arabayı
püskürtme aletleriyle yıkarken
üç yüz litre su harcanır.
Dünyamız çöl olmasın.
Su değerlidir, suyumuz akıp gitmesin.
Suyumuzu boşa akıtmayalım. Damlaya damlaya çöl olmasın.
Su varsa hayat da vardır.
Su geleceğimizdir. Suyu kirletmek geleceğimizi kirletmektir.
Suyun değerini bitmeden anlayalım.
Suyunu koru, hayatını koru.
Işıklı altmışıncı Yıl İlkokulu suyuna sahip çıkıyor.
Işıklı altmışıncı Yıl Ortaokulu suyuna sahip çıkıyor.
Save water, save nature.
Love water, love every drop.